Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün haritada yeni bir özellik, size aktarmak istediğim bir özellik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritada üç tane çadır belirmiş şekilde duruyor. Bu çadırlar on iki sezon, on ikinci sezondan hatırlayacağınız üzere eğlence alanı vardı. Aynı onun gibi arkadaşlar. Buna benzer ve silahları bol bol barındırıyor içerisinde. Arkadaşlar burada güzel kombatlar dönüyor. Bakalım ne yapabileceğiz? Bir şeyler yapabileceğiz mi ve insanları ezebileceğiz mi? Bu güncellemeden sonra atlayışlarda vesairede sıkıntı yaşıyorum. Siz de yaşıyor musunuz bilmiyorum. Bakalım gelen olacak mı? Umarım olur, güzel bir action çıkar diye umut ediyorum ve aşağı doğru süzülüyorum. Direkt hemencecik bir silah bulmam lazım abi. Evet, çok güzel. Abi adamlarda da öyle bir ping var ki yani. Herkes kim buraya gidiyor abi. Baya güzel oluyor. Millet şarjörümü değiştirecek, birbirine mi saydıracak? İşte sıkıntısı oluyor. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Yani benim killerimi çalanlar oluyor. Burada killer sıkıntılı abi. Bakalım neler olacak. Bir yandan buggy ile gelenler vesaire. Ortam gergin arkadaşlar. Buggy ile de bir gelen oldu. Hemen güzelce buraya bir yargı dağıtalım. Daha sonra bakın abi arkadan da saydıranlar var. Yani şu anda gördüğünüz gibi temizledik alanı ama yani bakın yatan var abi. Yatan var abi. Olmaz. Böyle olmaz abi.
Abi bu kiti dönmem lazım. Bu kiti dönersek buradan güzel çıkacağız. Yani gördüğünüz gibi normalde kıyım kıyım kıydık, ortalığı yardık yıktık ama abi sonradan gelenler oluyor, bot oluyor vesairesi oluyor. Yani burada bota bile ölebilirsiniz abi. Onun için çok dikkatli olacaksınız abi. Yani kimin eli kimin cebinde hiç belli olmuyor abi. En sona böyle silahları tamamlamaya çalışın. Bakalım burada bunda bir M dört var abi ya. M dört nereye? A K var. Ya bak görüyorsun değil mi işte? Benim bahsettiğim buydu arkadaşlar. O adam oradan kenardan kenardan kıyıdan kıyıdan oynuyor. Ve bunu kazanmasına izin vermek istemiyorum abi. Yani kiti kullanacağım. Kit dediğim sargı beziyle biraz saracağım abi. Ona da bir bomba göndereceğim inşallah. Yani bizi kurtardıysa kask yelek kurtardı abi. O orada yılanlıyor. Biliyorum. Gelmez abi, gelmeyecek. Biliyorum gelmeyeceğini de. O ağacın arkasında bir yerde abi. Ya ona da ölmek istemiyorum açıkçası. He oldu abi, oldu. Orada bekle, tamam mı? Biz gelelim, emek harcayalım. Burada video çıkarmak için uğraşalım. Sen gel orada bizi bekle abi. Ondan sonra öldür. Ya ne güzel memleket, yemin ediyorum anlamıyorum. Bizimki abi emek değil mi bu ya? Ben bunu anlamıyorum abi. Evet arkadaşlar, size aktarabildim diye düşünüyorum. Yani bura, yani kimin eli kimin <laughs> cebinde hiçbir şey belli değil abi. Dikkatli olun. Gerçekten sıkıntılı bir yer. İşte bak yani M yirmi dört. M yirmi dördün güzelliği, biz bunu hak ettik. Çok güzel oldu. Ve hemen kitimizi döneceğim abi. Kiti dönmezsek sıkıntı yaşayacağız çünkü. Şu üstümüzü bir boşaltalım abi. Susturucuyu da şuna takalım.
Yan nişangah geldi. Onu da alalım. altı x'i buraya takalım. Holo'yu da atalım. Abi çok güzel bir oldu be. Sizce de öyle olmadı mı? Yani şu an biz burada birçok şeyi hak ettik aslında ama şu an bunu size aktarabildiğim için gayet mutluyum. Hemen abi buradan bir an önce gidelim bakalım millet nerede ne yapıyor. O arkadaşın getirdiği buggy vardı. Onu alalım. O buggy'yi alalım abi. Gördüğünüz gibi hemen o buggy'yi alalım. Buradan devam edelim abi. Bak burada ben, benim bıraktığım hakemmiş, özür dilerim. Ya millet attı sandım. <laughs> Onu da söyleyecektim az kalsın. Valla şu an gayet güzel oldu. Çok mutlu oldum. Gördüğünüz gibi otuz dokuz kişi kaldı abi. Ne olursa olsun ben bunu bu şekilde atacağım. Alana girmenin, girdikten sonra kill çaldırdık abi. Yani tak, tamamını biz öldürdük diyebilirim. Ama kill çaldırdık abi. Kill çaldırıyorsunuz. Bunu kabul edeceksiniz abi. Şuradan Skull'un oraya doğru gidelim. Rozhok Tepe'den bir bakalım abi ne yapıyorlarmış bu gençler. Gençleri bir görelim. Gençler nasıl? Her şey yolunda mı? Aslında buggy ile gitmek istemiyorum. Buggy büyük korku benim için patlayabilir. Olsun abi, patlasa da çatlasa da güzelce size bu içeriği atacağım abi. İçerikteki amaç bu kamp çadırlarının ne işe yaradığını size göstermekti. Haritanın farklı farklı yerlerinde beliriyor arkadaşlar. Ve bu sadece Erangel'a özel bir şey değil arkadaşlar. Miramar'da da denk geldim. Bunu size aktarmak istedim. Güzel olacağını düşünüyorum. Umarım pişman olmayacağım hareketler yapmam. Size güzelce bu içeriği aktarırım. Bir an önce şöyle bir önce bu tarafa bakalım abi. Daha sonra oraya doğru gidelim. Buralarda da çünkü adamlar oluyor. Bakalım neler olacak. Yani orada bayağı bir heyecan yaptım diyebilirim. Çünkü abi harbi kalabalık. Harbi kalabalık olan yerde de yani. Şöyle bir bakayım, M dördüm varmış. Tamam. Abi yirmi sekiz tane beş elli altın var. Rezalet. Rezalet ki ne rezalet, anlatamam. yedi altmış iki bir şey bulursam hemen alacağım abi. Şuradan şöyle yapalım, bir bakalım. Arabamızı şöyle koyalım ki görüntü vermesin abi bu tarafa. Şöyle bir Rozok'a doğru bakacağım. Daha sonra bu tarafa doğru bakacağım. Buradaki oyun alanına doğru bakacağım. Bir beş elli altı versen bir güzel olur ki P U B G Mobile. Yani bir beş elli altı vermek çok da zor olmamalı diye düşünüyorum. Abi çünkü yani yüz otuz tane yedi altmış ikim var. yirmi sekiz tane bir şarjör bile anca. Şu anda gördüğünüz gibi haritanın diğer kısmındaki yer orası abi. Nerede bu millet? Nerede bu devlet? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harita bu şekilde. Yani uçak geçiyor abi, biz bu drop'a gideriz. Biz bu drop'a gideriz abi. Çünkü sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum.
Evet abi altmış, hemen oraya doğru gidelim. Şöyle bakalım, iki yüz yirmiye doğru gideceğiz abi. iki yüz yirmiye doğru gidelim. Abi beş elli altı istiyorum. A V M olsa güzel olur. Olmazsa da bir şey demeyeceğim A V M için. Ama olsa çok güzel olur. Abi hadi lütfen. Lütfen abi. Pochinki'nin yakınlarına atmış. Buralarda birileri olabilir. Varsa da yapacak bir şey yok artık. Olay koptu bizden çıktı abi. Abi çok uzak. Bin arabaya geri. Bakalım sağdan soldan gelenler var mı? Hemen abi üç setimizi alalım. Önemli olan da üç set zaten. Tamam abi. Susturucu otomatiği istemiyoruz abi. Şu aşağıya bakacağım, Pochinki'nin arka tarafına abi. Hem orada adamlar olabiliyor. Hem de orada beş elli altı olabileceğini düşünüyorum. Lütfen bana biraz beş elli altı ver abi. altı x bulduk. altı x'i hemen üçe çekeceğim. İşte bu ya. Evet abi. Şu altıyı da altıyı da buraya takalım abi. Hemen üçe çekelim M dörtte. Abi bayılıyorum buna, bu şekilde oynamayı. Çok güzel oluyor. Gerçekten öneririm. Siz de bu şekilde kullanın abi. yedi altmış iki abi, yedi altmış ikimiz çok ya. Eklenti de olur abi. Eklenti de olur. seksen sekiz abi. Ya bir şarjör daha lütfen. Abi bu arada şunu söylemeden de edemeyeceğim. Gerçekten şu anda dürbünlerin falan bayağı bir lootu arttı abi. Onun için rahat rahat kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şuradan uzatılmış vardı. Keskin nişancını yedi mermi bize iyi olur abi. İlaç gibi gelir. Burada yok abi hemen. Şu bir önümüze bakacağım. Kompta bulamadık zaten. Şöyle bir bakalım abi. Ya nedir bu beş elli altı abi ya? Neyse bakalım abi, yapacak bir şey yok. Mecbur. Bu şekilde devam edeceğiz. O drop'a gelen oldu mu acaba? Vallahi gelen olduysa da şu anda çok da önemli değil açıkçası. Çünkü bayağı bir uzaklaştık abi. Kalan şu anda on altı kişi, on beş kişi. Abi Red Zone'a düştü. Red Zone'da adam varmış. Red Zone'da adam varmış abi.
Uçağı gördüm, tam karşımdan geliyor abi. Bunun için hazır olacağım. Onun için yerimizden ayrılmayalım. Şöyle yapalım abi. Dur abi. Red Zone'a ölmek istemiyorum şu anda. Dediğim gibi ne olursa olsun bunu size izleteceğim abi. Kaybetsem de kazansam da. Çünkü gerçekten millet sadece öğrensin. Amacım bilgi vermekti. İndiğimiz yeri temizledik. Temizledikten sonra da win almak için uğraşıyoruz. Umarım alırız. Almasak da canımız sağ olsun ama yani ben böyle düşünüyorum. Siz de inşallah böyle düşünüyorsunuzdur. Abi dibime bir yere at. Millet bir gelsin de dağıtalım ortalığı. Olmaz mı ya? Ha? At abi şuraya işte. At be abi. Hadi be abi. Yaparsın be abi. İşte bu. Çok güzel abi. Buradan biz arabayı bırakalım abi. Şuradan drop'a doğru gidelim. Hem red zone'dan çıkıyoruz. Yapma sakın. Sakın yapma abi. Yani bil, ağlarım yani. <laughs> O kadar da değil tabii ki ama eee, sadece üzülürüm abi. Bayağı bir üzülürüm. Evet abi, karşıdan yaldır yaldır bir araba geliyor. Şu anda onları gördük. Onlar drop'a doğru geliyor büyük bir ihtimal. Onların beni görmemesini istiyorum. Gördüler mi acaba? Görmüş olabilirler abi. Gördünüz mü gençler? Gördünüz mü? Görmeyin lütfen ya. Bir araba daha geldi abi. O da oraya çakıldı. Sizi ummadığınız yerden vuracağım arkadaşlar. Siz oraya doğru yanaşın. Her şey tamam dediğinizde vuracağım. Bunlar zaten bir, iki, üç. üç görünür abi. Hop, yapma öyle. Öyle yapma, üzerli üzülürüm yani. Evet. Evet abi, gördüğünüz gibi önemli olanı ben başardığımı düşünüyorum. Burayla ilgili size bilgi aktardığımı düşünüyorum. Gerçekten yani aslında iyi mi değil mi çözemiyorum. Çünkü oraya indiğinizde abi mükemmel kalabalık oluyor. Kimin eli kimin cebinde bilemiyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bayağı bir kill çaldırdık. Orada bitiremiyorsun bile. Yani şarjörü yetiştiremiyorsun, mermi yetişmiyor. Oradan adam geliyor, oradan adam geliyor ve ayrıca böyle yerlerin yakınına insanlar atlıyor ve atladıkları yerden abi direkt yanınıza geliyorlar silah bulup. O daha bir sıkıntıya sokuyor insanı. Ona göre bilginiz olsun. Kimileri bekliyor. Evet abi orayı toplasın, en son ben onu alayım bitireyim oluyor. Ona da dikkat edin. Ama güzel, zevkli tabii ki. Size de bağlı, bu zevki yaşar mısınız, yaşamaz mısınız? Ama bence eğlenceli. Umarım size bir şeyler aktarabilmişimdir. Umarım sizi mutlu edebilmişimdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Hayırlı günler diliyorum.